Evet, pastırmamız kurumuştur. Geçenlerde bahsetmiştim. Hava sıcak olduğu için pastırmamızın son halini göstereceğim size şimdi. Alıyoruz. Özellikle öz Sivas bıçak. Tabi şaka. Bıçakla ince ince kesiyoruz. Yaklaş kameraman. Evet. İnce ince. Pastırma sıcakları denen mevsimde daha geç kuruyor ama bu sıcaklarda pastırmamız 3-4 günde kurudu ve sonuç ortada. Görüldüğü gibi dişe bile dokunmaz bu pastırma. Mis gibi pastırma yaparsanız güzel olur. Afiyet olsun.